Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda bölünebilme kurallarıyla ilgileneceğiz. Hemen başlayalım. İlk maddemiz 2 ile bölünebilme. Bir sayının 2 ile bölünüp bölünemediğini tespit edebilmek için sayının birler basamağına bakarız arkadaşlar. Örneğin 357, şu basamağa bakıyorum. Sayımız kaç? 7. 2'ye bölersen kalan ne olur? Kalan 1 olur. Zaten bir sayıyı 2'ye bölerseniz kalan 0 veya 1 olmak zorundadır. 2 veya 2'den büyük olamaz arkadaşlar. 3 ile bölünebilme. 3 ile bölünebilmeye bakarken sayının rakamları toplamına bakıyoruz. Örneğin 452. Şu rakamları topluyorum. 4, 9, 11. Bir daha rakamları toplayabilirsiniz. 1, 1 daha 2. Yani 452'nin 3 ile bölümünden kalan 2'dir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde rakamlarını toplayarak tespit ediyoruz. 4 ile bölünebilme. Sayının son iki basamağına bakıyoruz. Örneğin 736. Son iki basamak kaç? 36. 4'ün katı mı? Evet. 4'e bölümünden kalan ne olur? 0 olur arkadaşlar. 5 ile bölünebilme. Sayının yine birler basamağına bakıyoruz. Örneğin 1639. Birler basamağın kaç? 9. 5'e bölümünden kalan kaç? 4. Bu şekilde tespit ediyoruz. 8 ile bölünebilme. Sayının son 3 basamağına bakıyoruz. Sayımız ne kadar büyük olursa olsun. Diyelim ki şu şekilde bir sayı olsun. Sen şu son 3 basamağa bakacaksın. Son 3 basamağın ne? 243. 8'e bölersen kalan ne olur? 3 olur. Bu şekilde inceliyoruz. 9 ile bölünebilme. 9 ile bölünebilme de biz sayının 9 ile bölünebilmede de sayının rakamları toplamına bakarız. Örneğin şöyle bir sayımız olsun. Toplayalım rakamları 5, 12, 18, 23. 23'ün de rakamlarını toplayın 5. Yani bu sayının 9'a bölümünden kalan 5'tir. 10 ile bölünebilme. Tabii ki direkt sayının birler basamağına bakıyoruz. Diyelim ki şöyle bir sayımız olsun. Sayının birler basamağı kaç? 7. O zaman bu sayının komplesinin de 10 ile bölümünden kalan 7'dir sevgili arkadaşlar. 11 ile bölünebilme. Şimdi elimde şöyle bir sayı olsun. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 11 ile bölünebilmede biz ne yapıyorduk? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde. Sonra bunları işleme alıyoruz. Yani A artı, C artı, E artı G eksi B artı D artı F şeklinde. Bu işlemin sonucu bana 11 ile bölümünden kalanı verecek arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sonucu ola ki 13, 14, 15 gibi bir şey çıkarsa mesela.
Ben bunun bir daha 11'e bölümünden kalanı almak zorundayım. Peki diyelim ki bu işlemin sonucu negatif çıkarsa, örneğin eksi 4 çıktı. Eksi 4 çıkarsa 11 ile bölümünden kalanı bulmak için buna tekrar 11 eklerim. Derim ki bunun kalanı 7'dir arkadaşlar. Kalan negatif olmaz. Negatif çıkarsa sürekli 11 ekleyerek onu pozitif yaparım. Peki şöyle bir not yazalım. Biz mesela 11 ile bölünebilmede neden artı eksi yaptık? Yani nereden geliyor bu? Şuradan geliyor arkadaşlar. Elimde yine şöyle bir sayı olsun. Şurası birler basamağı mı? Evet. Burası onlar, burası yüzler, burası binler şeklinde devam ediyor değil mi? Şimdi ben 11 ile bölünmeye bakmıyorum. Mesela 11 ile bölünmeye bakalım. Bunun 11 ile bölümünden kalan 1. Bunun 11 ile bölümünden kalan 11 çıkarın. Eksi 1. 100'ü 11'e bölersen 99 kalan 1. Bunun eksi 1. Bakın artı 1, eksi 1, artı 1, eksi 1. Sonra bu harflerle çarpıyoruz. Aslında bu kuralların tamamı çözümleme mantığından geliyor arkadaşlar. Şimdi bir başka not. 6 ile bölünme. Şimdi biz bazı sayıların bölünebilme kurallarını yazdık. Bazı sayılarda kural değil de şu şekilde inceleyeceğiz. Aldığın sayının aralarında asal olan iki tane çarpanına bakmamız lazım. Örneğin 6 için neye bakarız? 2 ve 3'e bakarız. Çünkü 2 ve 3 aralarında asaldır. 24 için neye bakarız? 3 ve 8'e. 45 için neye bakarız? 5 ve 9. Aralarında asal olan 2 çarpanına bakıyoruz. 55 için neye bakarız? 5 ve 11'e bakarız arkadaşlar. Şöyle bir örnek çözelim. Tüm kuralları içeren bir örnek. 24.743 sayısının 2 ile bölümünden kalan 2'de neye bakıyorum? Birler basamağına. Birler basamağı kaç? 3. 2'ye bölersen kalan ne olur? Kalan 1 olur. 3 ile bölünebilme. Şimdi 3 ile bölünebilmede neye bakıyorum? Rakamlar toplamına. Topla 2, 6, 17, 20 yaptı. Rakamlarımızın toplamı 20 yaptı. Peki 3'e bölümünden kalan bir daha 2 ile 0'ı topla. Bu sayının 3'e bölümünden kalan 2'dir. 4 ile bölünmede son iki basamağa bakıyorum. Yani 43. Bunun 4'e bölümünden kalan kaçtır? 43'ü 4'e bölün. Kalan 3. 5 ile bölünebilme. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı kaç? 3. 8 ile bölünebilme. Son 3 basamağa bakıyorum. Yani 743. 743'ü 8'e bölerseniz bölelim. 9 kere var. 72 kalan 23. 2 kere var. 16 kalan 7 olur arkadaşlar.
9 ile bölünme rakamlar toplamı. Toplamıştık. Kaçtır rakamlar toplamı? 20. Bir daha rakamları topla. 2. Bu şekilde arkadaşlar. 10 ile bölünme sayının birler basamağı yani 3. 11 ile bölünebilme yazalım. Artı, eksi, artı, eksi ve artı. Artılarını topla 2, 9, 12. Eksilerini topla 8. 12'den 8 çıkardım. 11 ile bölümünden kalan 4'tür arkadaşlar. Devam ediyoruz bir örnekle. Şu sayının 3 ile bölümünden kalan 1 ise x'in alabileceği değerleri bulmamız isteniyor. Rakamlarını toplarsak ne yapar? 12 artı x. Bunun 3 ile bölümünden kalanın 1 olması isteniyor. Şimdi şöyle yaklaşalım. Zaten 12 3'ün katı mı? Evet, bunun kalanı nedir? 0. Kalanın 1 olabilmesi için bu 1 olabilir. Veya 3 ekleyin 4 olabilir. 3 ekleyin 7 olabilir. X'in alabileceği değerler 1, 4 veya 7'dir. Bunların toplamı da 12'dir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz. Yine şu sayının 5 ile bölümünden kalan 3. Şimdi bir sayının 5'e bölümünden kalan 3 ise sayımız ne olursa olsun biz birler basamağına bakıyoruz. Sonu ya 3'tür ya da 8 olmalıdır ki 5'e böldüğümüzde kalan ne olsun bu ikisinden? 3 olsun. O halde şu sayımız sonu 5'e bölümünden kalan 3 olduğu için ya 3'tür ya da 8'dir arkadaşlar. İki ihtimal var. Şu şekilde ayırdık. Şimdi 9 ile tam bölünüyor. O halde rakamları toplamına bakalım. 4, 7, 9, 12. 12 artı x, şunları toplayalım. 17 artı x. Şimdi 9'a tam bölünebilmesi için 12'ye ne eklersem 9'a tam bölünür? 6. Çünkü 12 6 daha 18 olur ve 9 ile tam bölünür. Peki 17'ye ne eklersin bu durumda? 1. 17 1 daha 18 ve 9'a tam bölünür. Demek ki x'in alabileceği değerler 6 veya 1'dir. Toplamı istenmiş 7 olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. 5x 7'ye 4 basamaklı doğal sayısı 30 ile tam bölünebiliyorsa. Şimdi 30 ile bölünebilen bir sayı ne olur? 3 ve 10 ile tam bölünür. Çünkü aralarında asal iki çarpanını seçiyorduk, hatırlayalım. Peki 3 ve 10'a tam bölünecekse 10 ile bölünen bir sayının sonu kesinlikle ne olur? 0. Yani y yerine kesinlikle 0 yazıyorum. Şimdi bir de 3 ile tam bölünmesi lazım. Rakamlarını toplayalım. 5, 7 daha 12. Şu ikisiyle toplarsan 12 artı x olur. Bu ifade 3'ün katı olmalıymış. Peki o zaman x yerine ne yazabilirim? 0 verirsem 12 ile 0 topla 3'ün katı. 3 verebilirim, 6 verebilirim, 9 verebilirim. X'in alabileceği değerler bunlardır. X'in alabileceği değerler toplamı dediği için şunları toplayalım. Ne yapar arkadaşlar? 18 yapar.
Sıradaki sorumuz. Bir x sayısının rakamları toplamı 13 ise x kare artı 4x artı 3'ün 9 ile bölümünden kalan. Şimdi evvela şuna bakayım. X sayısının 9 ile bölümünden kalan kaç? 1 3 daha rakamları topluyorum. 4. Şimdi x'in 9'a bölümünden kalan 4 ya. Bunu bulabilmek için bu kalanı getirip yerine yazalım. Yani x yerine ne yazalım? 4 yazalım. X yerine 4 yazarsan 4'ün karesi 16. 4 kere 4 16, 3 ekleyeceksin. Şunları topladın 35. 9 ile bölünmede biz rakamlar toplamına bakıyoruz. 3, 5 daha ne yapar? Bu sayının 9 ile bölümünden kalan 8'dir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz. 4 basamaklı 2a 3b doğal sayısının 13 ile bölümünden kalan 7 ise 5a 1b'nin kalanı kaçtır? Şimdi şöyle yapıyoruz. Sayıları birbirine benzetiyoruz çünkü 13 ile 1 bölünebilme kuralım yok arkadaşlar. 5a 1b sayısı 2a 3b'den ne kadar fazladır tespit edelim. Binler basamağı 5, binler basamağı 2. Yani bu bundan 3000 fazla. Peki onlar basamağı 1, onlar basamağı 3. Bu bundan 20 eksik. Eksi 20 diyorum. Ha, yüzler basamağı aynı mı? Aynı. Birler basamağı aynı mı? Aynı. Şimdi devam edelim. Sorumuz şunu söylemişti. 2a 3b'nin 13 ile bölümünden kalan 7 idi. Bunun 13 ile bölümünden kalan 7. Peki acaba şuradan 2980'in 13 ile bölümünden kalan kaç? Bölelim. 13'e böldük, 2 kere var. Yine 2 kere var. Şurada kaç kere var? 8 kere var. 9 kere var pardon. Yani ne kaldı? 3 kaldı. Şunun da kalanı 3'müş arkadaşlar. Şimdi bunun kalanı bulmak için şu ikisinin kalanlarını topluyorum. 7, 3 daha bu sayının 13 ile bölümünden kalan 10'dur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu sayının 45 ile bölümünden kalan 33'müş arkadaşlar. Şimdi bakın benim elimde bir sayı var. Ve 45 ile bölümünden kalan 33 verilmiş. Şimdi ben 45 için neye bakarım? Aralarında asal olan iki çarpanı nedir? 5 ve 9. Şimdi şu sayının acaba 5'e bölümünden kalan kaç?
Burası 45 olduğu için kesinlikle 5'in katı. Bunun 5'e bölümünden kalan 0 yani. Peki bunun 5'e bölümünden kalan 3. O halde benim bu sayının 5'e bölümünden kalan 3'tür. Aynı işlemi 9 için yapalım. Burası zaten 9'un katı. Şunun 9'a bölümünden kalan 6 ise bu sayının da 9'a bölümünden kalan 6'dır. Şu yazdığım ifade sorunun yarısı demektir arkadaşlar. Şimdi 5'e bölümünden kalan 3 mü? O zaman bunun sonu ya 3'tür ya da 8'dir ki bakınız 5'e bölümünden kalan 3 olsun. Şimdi 9'a bölümünden kalan ne olmalı? 6. Rakamları toplayalım mı? Rakamların toplamı ne yaptı? 8 artı x. Rakamların toplamı ne yaptı? 13 artı x. Şimdi 9'a bölümünden kalanı 6 yapalım. Şuna bakın 7 verirseniz 8 7 daha 15. 9'a bölümünden kalan 6 olur. Şuna aynı şekilde 2 verirseniz yine 15 ve 9'a bölümünden kalan 6 olur. Yani x ya 7'dir ya 2'dir. Değerler toplamı istenmiş. X'in alabileceği değerler toplamı 9 olur arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere arkadaşlar.